Evet, Ali Efe şu an uyandı. Günaydın. Ve Anisa Hanım da uyandı. Günaydın. Günaydın annem. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? He. Evet, gördüğünüz gibi bizde durumlar böyle. Malum ev temizliğine ve ev değişimine devam. Bu da dünkü almış olduğum dolap, televizyon dolabı. Daha tam bitmedi. Uğraşıyorum bakalım. Ali Efe de yeni koltuğun yüzünün tadını çıkartıyor. <laughs> Herkese merhaba. Yine yollara <laughs> düştük her zamanki gibi. Dolabın altına box alacağım. İstikamet Ikea. Yemeklerimizi yedik. Allah'ıma şükür çocukları da doyurdum. O konuda rahatım. İstikamet şu an Ikea. Hollanda bugün. Neye teslim? Neydi onun adı ya? Fırtına. <laughs> Anisa Hanım da bugün bu şekilde paketli çünkü dışarısı bayağı serin. Evet, bakınız fırtınadan ağaçlar resmen uçmuş, parçalanmış, kırılmış. Orada ağaç parçacıkları. Aha burada da çok feci. Bayağı durum kötü. Orada da bir ağaç parçası kopmuş. Bugün fırtınaya teslim Hollanda. Flash flash flash. İşçi kocacığım. Evet. Bu ne be? Ödüm koptu. <laughs> Evet. Yola düştük, bakalım gidiyoruz. Trafik nasıl bilmiyorum. Parmağımı kestim bu arada. Bugün değişik bir şey yiyecektim. En sevdiğim ekmeği aslında diyet zamanında yasak ama bir tane kapağını yedim tek ekmeğin. Heyecandan ekmeği keseceğim diye parmağımı <laughs> kestim. Uzun zamandır yemeyince heyecan yaptı. <laughs> Siz siz olun. Heyecan yapmayın. Benim gibi parmağınız kesilir. Evet, şu an Ikea'ya geldik. Arabamızdan inip alışveriş yerine doğru yürüyeceğiz. Evet, şu an gidiyoruz ve dışarısı çok rüzgarlı ve aşırı soğuk. Yani dondum diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi Anisa uyuyor şu an. Ali Efe de. <laughs> Üşüdün mü Ali Efe? Bayağı soğuk. Evet, gördüğünüz gibi Ikea'dan çıktık. Alacaklarımızı aldık. Şimdi evimize gidiyoruz. Ve dışarısı çok rüzgarlı. Aşırı bir rüzgar var. Bayağı da soğuktu yani. Bugün ben nereye gidiyorum? Doğru mu gidiyorum? Ben yanlış gidiyorum herhalde. Çaktırmayın. Şimdi doğru yola geldik. Gidiyoruz. Burayı tamire almışlar. Biraz karışmış burası. Ne yapıyorlar anlamadım.
Alanı mı genişletiyorlar? Anlamadım ne yaptıklarını. Biraz düzeni bozulmuş. Park düzeni. Evet, gördüğünüz gibi eve geldik. Alif'i yatırdım. Bizim işlerimiz devam ediyor maalesef. Size bir dahaki vlogda e, sonucu nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir box aldığımı göstertebilirim. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Anisa'nın günlüğünü takip etmeye devam edin. Bir dahaki vlogda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.